Bismillahirrahmanirrahim. Namaz kılabiliyorsan, oruç tutabiliyorsan, dua edebiliyorsan, sevin, şükret. Çünkü Allah sevdiği kullarına bu nimetleri nasip eder. Tecrübe hayatın sana kel kaldıktan sonra tarak vermesidir. Her peygamberin soyu kendi sülbünden yürümüştür. Benim soyum ise kızım Fatıma ile amcam oğlu Ali'den yürüyecektir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ümmet olarak haya imandandır. Hadisi şerifini unuttuk. Hayasızlık aldı başını gitti. Hayanın olmadığı bir kalpte imanın olması mümkün mü? Sonra benim kalbim temiz deyip kendimizi temize çıkardık. Utanmadıktan sonra dilediğini yap. Hadisi şerifinde buyurulduğu gibi. Utanmadık, her kötü, her kötülüğü ameli yaptık ve kalbimiz öyle kir pas tuttu ki tövbe etmeyi unuttuk. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştu. Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz Allah tövbe edenleri ve temizlenenleri sever. O Allah'ın ilk halife ve son halifesi, halifedir. Kıyamete kadar emirül mümindir. O Allah'ın aslanı, Allah'ın emri ve izniyle, peygamberlerin buyruğuyla sabittir. Selam Ali bin Ebu Talip ve ceddine ve soyuna. Sana ne iyilik gelirse Allah'tandır. Sana ne kötülük gelirse kendindendir. Nisa suresi yetmiş dokuz. Sizden sonra gelenler sizden ibret almadan önce siz sizden öncekilerden ibret alın. Kendi nefsinin arzusuna kendisine ilah edineni gördün mü? Ona sen mi vekil olacaksın? Furkan suresi kırk üç. La fetta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Size iyilik yapanlara karşı iyilik yapmak, fenalık yapanlara fenalık yapmak meziyet değildir. Asıl meziyet size fenalık yapanlara karşı aynı şekilde mukabelede bulunmayıp iyilik yapabilmektir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Fitre fakir olmak şartıyla geline, kardeş, hala, amca, dayı, teyze, damada, kayınpedere ve valideye verilebilir. Ana, babaya, dedeye, büyükanneye, evlada, toruna, hanıma ve kafire fitre verilmez. Bu sene fitre bedeli yirmi sekiz T L'dir. Küçücük bir mikrop dünyayı yerle bir etti. Gerçek güç ve kuvvetin yegane sahibi yalnız Allah'tır. Rabbim sen esirge ümmeti. Neyi kaybedersen kaybet ama Rabbini sakın kaybetme. Allah her şeyi yerini doldurur ama hiçbir şey Allah'ın yerini dolduramaz. Dil şükretmek içindir. Hakkı bilen onu gıybet için kullanmaz. Kulak kulun, Kur'an ve nasihat dinlemek içindir. Batıl ve boş sözler dinlemek için değil. İki göz Allah'ın kudret ve sanatını temaşa içindir. Eşin, dostun ayıbını görmek için değildir.
Bilmez misin? Mallarınızda muhtaç ve yoksullar içinde bir hak vardır. Zariyat on dokuz. Nazar evleri yıkar, niyetleri bozar, alakayı keser, temennileri yok eder. Allahu Teala cümlemizi nazarın şerrinden korusun. Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran otuz bir. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcıdır, çok esirgeyicidir. Allah iyilik yapmayı ve herkese vaat eder. Fakat herkese nasip etmez. İmam Ali. İnsanlar öldüğünde şu üç şeyden pişman olacaklardır. Hafız olmadıkları için, gece namazına kalkmadıkları için, sabah ve akşam kerahat tesbihlerini çekmedikleri için. Aşkın dili duadır. Her dua sevgiliye yazılmış bir aşk mektubu gibi olmalıdır. Haklı bile olsa çekişip didişmeyen kimseye cennetin kapısı, cennetin kenarında bir köşk verileceğine ben kefilim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eğer cehennemi iğne deliğinden bile görseydiniz, başınızı asla secdeden kaldırmazdınız. Sallallahu aleyhi ve sellem. Gerçek oruç nasıl tutulur? Gerçek oruç sadece yiyip içmeyi değil, boş ve hayasızca sözleri de terk ederek tutulan oruçtur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ey gaybı bilen, ey günahları bağışlayan, ey gönüllerin dostu, ey kalplerin tabibi, sen bize yardım eyle. Eğer Müslümanların yaşadığı ülkede fakir görürseniz bilin ki o şehrin yöneticileri halkın malını çalıyor. İmam Ali. Güvenlik güçlerimiz bizim tuttuğumuz oruçlara, kıldığımız namazlara, yaptığımız sohbetlere ortaktırlar. Onlara dua etmekle mükellefiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şura otuz bir. Sizin için Allah'tan başka hiçbir dost ve yardımcı yoktur. Merhametlilere Rahman merhamet eder. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eğer kendini başkalarıyla kıyaslar durursan ya mutsuz olursun ya da kendini beğenmiş olursun. Çünkü her zaman senden daha iyi ya da daha kötü durumlarda birileri olacaktır. Ey bastığınız yeri öpülesi annem, bu yükü, bu sevdayı nasıl kaldırabildiniz? Güneşinizin, güneşinizin doğuşu her daim ve mübarek olsun. Dünyada kimi sever ve kimiyle düşüp kalkarsan, kıyamette onunla haşrolunursun. O halde ilmiyle amel eden alimlerin ve salihlerin sohbetine devam et. İmam Ali. Rahmet her zaman yağar toprak olabilene. Araf yirmi üçte Ey Rabbimiz, biz nefislerimize zulmettik. Eğer sen bizi affetmez, bize uğramazsan, bize acımazsan mutlaka zarara uğrayanlardan oluruz. İstediğin olmuyor diye üzülme. Daha iyisi olur ve daha hayırlısı budur. Ne zaman imkansızı seversen işte o zaman gerçekten seversin.
Bir kadın sevildiğini hissettiği an avuç içi kadar kalbinde kocaman masum bir mutluluk taşır. Dünya dört şeyle ayakta duruyor. Alimlerin ilmi, idarecilerin adaleti, iyilerin ibadeti ve cömertlerin yardımı. Verdiğin bütün nimetler için Allah'a hamdolsun. Hatta hamd etmeye muvaffak kıldığı için yine hamdolsun. İmam-ı Ali. Bir genç kızın ahlaktan ve namustan daha büyük bir çeyizi olamaz. Hazreti Fatıma. Ölümün kendine has bir korkusu vardır. Sizden biriniz bir kardeşinin ölüm haberi geldiğinde şöyle desin: İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Fitne nedir? Herhangi bir konuda konuşmaktır. Bilmediğin bir konuda Allah'ın emri dışında konuşmaktır. Birilerini yanlış yere, gereksiz yere eleştirmek veya çekiştirmektir. Bilgisi olmadan görmemiştir, bilmiyor ama bunu yapıyor. Hazreti Bediüzzaman'ın yeni rejimi kabul etmedi. A'dan Z'ye her şeyini reddetti. Rejim de onu kabul etmedi, reddetti. Bugünün azmenleri gibi. Gülen Ankara'yı Washington'a bağlayacaktı. Şimdi koparın. İsim hayat böyledir bazen. Hulusi ağabey derse gelmeyen birisini merak etmiş. Derse niçin gelmediğini sormuş. Demişler ki işi var. İşi olduğu için derse gelmedi. Hulusi ağabey demiş ki işi derse katılım olmayanın ders zamanında başka iş olur. Bu zamanda takvanın ve kendini muhafazanın yolu kesin tecrübemle söylüyorum ki derse devam ve eserleri mütefekkirane okumakla olur. Devenin üzerinde Ali, deveyi çeken Ali, deveyi güden Ali, Hazreti Ali'nin gaybeti, Kabe'deki zuhuru gibi ilahi bir mucizedir. Az konuşanın heybeti çok olur. İnsanın hali neyse ibadeti de ibadetin kalitesi de odur. Ali'yi sevmek ateşin odunu yaktığı gibi tüm günahları yakar. Ali'yi ancak mümin sever, onu ancak münafık sevmez. Adına en az üç yüz ayet inmiş ve Kabe içinde doğmuş tek insandır İmam Ali. Allah'ım bize kulaklarımızı, gözlerimizi, kalplerimizi, eşlerimizi ve neslimizi mübarek eyle. Tövbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen çok tövbeleri kabul eden çok merhametlisin. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallah rabbil arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Eselüke mucibete rahmetike ve azaim mağfiretike vel ismete min kulli zembin vel ganimete min kulli birrin ve selamete min kulli ismin. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum la tehuzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfehu indehu illa biiznih. Ya'lem ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a ve si'a kürsüyyü's semavati vel ard ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezî la ilahe illâhu alimul gaybi ve şehâde. Huverrahmanurrahim. Huvallahu lezî la ilahe illâhu el melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Subhanallah amma yüşrikun. Huvallahul alikul bari'ul musavvir lehul esmaul husna. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Melik, Ya Kuddüs, Ya Selam, Ya Mümin, Ya Müheymin, Ya Aziz, Ya Cabbar, Ya Zülcelal vel İkram. İmam Ali şehrin kapısıdır. O kapıdan giren ne yapar? Kurtulur. İmam Ali'yi seven kurtulur. İmam Ali ilmin baş tacıdır, ilmin sertacıdır. İmam Ali faziletini sa- sabahtan akşama kadar değil, bir ömür boyu anlatsak da İmam Ali'nin faziletini anlatamayız. Allah İmam Ali'nin şefaatine nail eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil.